Anne. Sen niye geldin ki?
Ağabeyin istedi. Başka türlü senin düğününe gelmeme izin vermeyecekti.
Ay. Allah kahretsin ya. Her şeyi biliyormuş.
Yeşim sen ne yaptın?
Annemi buldum.
Deniz.
Sen uzak dur.
Deniz.
Yalın dur. Yalın. Yalın dur ne olursun. Ne olur. Ne olur bir dinle. Bir kere dinle.
Dinleyeyim. Bir kere dinleyeyim. Defne ben seni hep dinledim. Sordum, dinledim. Ama sen ne yaptın? Bana yalan söyledin. Gözümün içine baka baka yalan söyledin.
Tamam söyledim. Ama niye?
Defne sakın. Sakın o cümleyi tamamlama. Bir kere saygı göster. Bir kere. Bir kere yırtmaya çalışma. Bir kere gerçeği söyle ya da sus.
Seni kaybetseydim ölürdüm. Gerçeği söyle dedin. Gerçek bu. Seni kaybedeceğim diye ödüm patladı. Ben de yalan söyledim. Çünkü sen bana annemi bulursan beni kaybedersin dedin. Allah kahretsin, anneni çoktan bulmuştum. Ama söyleyemezdim. Sana o kadar aşığım ki seni kaybetseydim ölürdüm. Şimdi anladın mı?
Ha, aşık olmak sana bu hakkı veriyor yani. Benim yerime karar verebiliyorsun. Annemi bulabiliyorsun. Sonra da bulmadım diye yalan söyleyebiliyorsun. Oh ne güzel dünya. Niye? Çünkü aşıksın. Çünkü beni kaybedersen ölürsün. Yemişim lan ben böyle aşkı. Senin aşktan anladığın buysa ben o aşkın ta aşkın ta.
Allah Allah! Senin aşktan anladığın neymiş Yalın Aras?
Benim aşktan anladığım ne biliyor musun Defne Barutçu? Birine seni öldürme gücü vermek. Ama öldürmeyeceğine inanmak. Ben sana beni öldürme gücü verdim. Ve öldürmeyeceğine inandım. Sana en zayıf yanımı gösterdim. Çocukluğumu anlattım. Taşlarımı dağıtmana izin verdim. Peki sen ne yaptın? Ölebilecek kadar aşık Defne ne yaptı? Bana öldürme gücü bile vermedi. Gücü elinde tuttu. Bana yalan söyledi. Yalan söyledin. Sana inanan adama yalan söyledin. Bana o kadar aşıkmış ki beni kaybederse ölürmüş. Sen ölmemek için beni sırtımdan vurdun.
Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Bu aşk burada biter, iyi günler sevgilim. Ve ben çekip giderim, bir nehir akıp gider. Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Bu aşk burada biter, iyi günler sevgilim. Ve ben çekip giderim, bir nehir akıp gider. Bir hatıradır şimdi dalgın uyuyan şehir. Sorarken o günlerde çocuklar ve askerler, yüzün bir kır çiçeği gibi usulca söner. Uyku ve unutkanlık gittikçe derinleşir.
Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Bu aşk burada biter, iyi günler sevgilim. Ve ben çekip giderim, bir nehir akıp gider. Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Bu aşk burada biter, iyi günler sevgilim. Ve ben çekip giderim, bir nehir akıp gider.
Üzülme ne olur. O çocukken de böyleydi. Kızıp gider sonra...
Bana onu tanıyormuş gibi davranma.
Bak, gitmediğim için bana kızgınsın biliyorum. Ama tam giderken Yalın geldi ve ben...
Bir dakika, bir dakika. Anne sen gidiyor muydun? Niye ya?
Çünkü ben gitmesini söyledim Yeşim.
Sen mi söyledin? Pardon ama sen benim anneme nasıl git dersin Defne?
Ya bırak Allah aşkına Yeşim. Zaten düğünden sonra gidecekti.
Nereden biliyorsun? Ha? Nereden biliyorsun? Belki her şey düzelecekti. Belki abim annemi affedecekti. Ay nereden biliyorsun?
Tabii ya. Tabii. Ne demezsin.
Bakın ben gerçekten böyle olmasını istemedim.
Sen bir sus ya. Sen bir sus.
Deniz! Sen benim anneme sus diyemezsin. Defne sana da inanmıyorum.
Sen zaten bana inanma Yeşim. Sen sizi bırakıp giden annene inan.
Yeter daha yeter! Susun artık!
Lan. Lan bir madam için adam sattınız lan. Siz de aranızda neyin tartışmasını yapıyorsunuz? Hop adam gitti adam.
Çınar haklı.
Sen bir sus madam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.